6 yaşını bile doldurmamış, nemli toprak ve yanan donyağı kokan soğuk bir taş salonda durduğunuzu hayal edin. Hava, yetişkin seslerinin ağırlığıyla dolu, kadife cübbeli adamlar, geleceğinizi bir at ya da bir arazi parçasıymışsınız gibi pazarlık ediyorlar. Küçük ellerinizde bir bez bebek tutuyorsunuz, dikişleri sizin kırılgan güvenlik hissiniz gibi sökülüyor. Siz 14. yüzyıl İngiltere'sinde küçük bir soylu aileye doğmuş Aeliana adlı bir kızsınız ve bugün bir krala evleneceğiniz söyleniyor. 29 yaşında bir adama gölgesi minicik bedeninize bir fırtına bulutu gibi düşüyor. Taktığı demir taç kadar soğuk gözleri size sabitleniyor ve mideniz henüz adlandıramadığınız bir korkuyla kasılıyor. Çizmelerinin kaldırım taşlarındaki sesi bir uyarı gibi yankılanıyor. Eğer masumiyetin ihanete uğradığı bu unutulmuş hikaye sizi etkilediyse, beğenin ve düşüncelerinizi aşağıda paylaşın, bu sırrı birlikte ortaya çıkaralım. Bu Aeliana'nın hikayesi, sınırsız gücün dehşetine ve bir çocuğun ruhunun sessiz gücüne bir tanıklık. 1347 İngiltere'sinde dünya, kralların ve soyluların ezdikleri hayatlara aldırış etmeden taşları oynattığı acımasız bir satranç tahtasıydı. Kara ölüm daha yeni acımasız hasadına başlamış, nüfusun neredeyse yarısını yok etmiş, hayatta kalanları iktidara ya da hayatta kalmaya sıkıca tutunmaya bırakmıştı. Feodal beyler demir yumruklarla hüküm sürüyor, servetleri tarlalarda didinen ve genç yaşta ölen serflerin sırtından kazanılıyordu. Yüksek bir güç olan kilise, toprak ya da sadakat uğruna çocukları erkeklere bağlayan ittifakları kutsuyordu. Evlilikler aşk hikayeleri değil, sözleşmelerdi ve Eliana kadar küçük kızlar bu oyunlarda piyondu. Kronikçi Jean Froissart gibi tarihi kayıtlar, ittifakları güvence altına almak için soylu kızların 5 yaş gibi erken yaşlarda nişanlandığını, çocukluklarının erkeklerin hırslarına kurban edildiğini anlatır. İlahi haklarla örtülü bir figür olan kral, her şeyi, bir gelin, bir savaş, bir hayat talep edebilirdi ve kimse karşı çıkmaya cesaret edemezdi. Aeliana'nın dünyası, gücün mutlak olduğu ve masumiyetin çok az kişinin karşılayabildiği bir lüks olduğu bir dünyaydı. Northumbria'da, arazileri yıkımın eşiğinde olan bir baronun en küçük kızı olarak rüzgarlı bir malikanede doğdunuz. Annenizin ninnileri hala kulaklarınızda çınlıyor ama onlar sizi babanızın çaresizliğinden koruyamadı.
Bu hikayede Edmund Tirsta adlı bir adam olan kral, babanızın müttefikleriyle kırılgan bir barışı sağlamlaştırmak için bir geline ihtiyaç duyuyordu. Fiyat sizdiniz. 6 yaşınızda çeyizleri ya da antlaşmaları anlamadınız, sadece annenizin kollarından koparılma dehşetini. Kraliyet sarayına yolculuk, çamurlu yolların ve asık suratlı eskortların bir bulanıklığıydı. Yüksek kuleleri ve sonsuz koridorlarıyla saray, sizi tamamen yutmak için tasarlanmış bir labirent gibi geliyordu. Kralı ilk gördüğünüzde yüzü bir hırs maskesiydi. Gülümsemesi bir bıçak. Size küçük kraliçe dedi ama sesi sıcaklık değil, sadece sahiplenme taşıyordu. Bebeğinize sarıldınız, sizi onun bakışlarının ağırlığından kurtarabilirmiş gibi ona fısıldadınız. Sizi bağlayan sistem etrafınızdaki taş duvarlar kadar soğuktu. Kraliyet evlilikleri rıza ile değil, altın ve soy zincirleriyle mühürlenen işlemlerdi. Aeliana'nın nişanı sarayı göz kamaştırmak ve muhalefeti susturmak için düzenlenmiş bir gösteriydi. Sessizliğiyle suç ortağı olan kilise, mihraptaki titreyen çocuğu görmezden gelerek birliği kutsadı. Saray mensupları kralın öfkesini, kontrol açlığını fısıldıyordu. Ama hiçbiri sizin için konuşmuyordu. Babanız bir unvan kazandı, kral bir birlik sembolü kazandı. Siz ise korkudan başka hiçbir şey kazanmadınız. Sarayın gösterişi, ipekler, ziyafetler, yaldızlı kadehler içindeki çürümeyi maskeliyordu. Hizmetkarlar kaderinizi bilmelerine rağmen müdahale edemeden siz geçerken gözlerini kaçırıyorlardı. Kronikçi Ridingli John daha sonra bu tür birlikler hakkında şöyle yazdı. Gençliğin masumiyeti iktidarın defterlerinde sadece bir dipnottu. Dünyanız her adımın izlendiği, her kelimenin ölçüldüğü ve hiç istemediğiniz bir tacın ağırlığıyla her umudun söndüğü yaldızlı bir kafese dönüştü. Saray şimdi hapishaneniz, altın işlemeli duvar halıları ve gürleyen ocakları, sıcaklığın acımasız bir alay konusu. Her sabah teninizi sıkıştıran sert elbiseler giydiriliyorsunuz, saçlarınız gözlerinizden kaçınan sessiz hizmetçiler tarafından örülüyor. Siz Aeliana'sınız, küçük kraliçe ama unvan bir zincir gibi geliyor. Kral ziyafetlerde varlığınızı talep ediyor, orada sergilenen bir oyuncak bebek gibi oturuyorsunuz. Küçük elleriniz kaldırmakta, çok ağır bir kadehin etrafında titriyor. Saray mensupları gülüşüyor ve kadehleri tokuşturuyor, sesleri kalbinizin gümbürtüsünü bastırıyor. Gülümsemeyi, reverans yapmayı, sadece size konuşulduğunda konuşmayı öğreniyorsunuz ama içinizde çığlık atıyorsunuz. Geceleri geniş bir yatak odasında yalnız başınıza bez bebeğinize fısıldıyorsunuz. Bir zamanlar özgürce koştuğunuz Northumbria tepelerinin hikayelerini anlatıyorsunuz.
Eğer bir çocuğun cesaretine dair bu hikaye sizi etkiliyorsa, bunu duyması gereken biriyle paylaşın. Aeliana'nın hikayesini canlı tutalım. Çalınan o anlarda annenizin sesinin anılarına tutunuyorsunuz ama saray duvarları onları bile yutuyor gibi. Kralın zulmü her yerde sizi takip eden bir gölge. Edmund Tattar'ı, çelişkilerin adamı, sarayına çekici, özelde ise canavar. Sizi görevlerinizi öğretmek için odasına çağırıyor, sözleri bıçak gibi keskin. Bir keresinde bir ziyafette şarap döktüğünüzde eli yanağınıza o kadar hızlı çarptı ki oda sessizliğe büründü. Sonra o bunu bir şaka olarak geçiştirince sinirli kahkahalarla patladı. O zaman anladınız ki öfkesi bir fırtınaydı, öngörülemez ve acımasız. Korkunuzdan zevk alıyor, sesinizin titrediğini bilerek misafirleri için dualar okumanızı veya şarkı söylemenizi talep ediyor. Saray görüyor ama hiçbir şey söylemiyor. Bir nedime, Lady Margaret bir keresinde gözyaşlarınızı silmiş ama fısıldamıştı. Dayan çocuk, başka yol yok. Sözleri teselli değil, bir kafesti. Kralın gücü mutlak ve siz onun malısın, babanızın toprakları üzerindeki egemenliğinin bir sembolü. Bu zulüm size özgü değildi. Orta Çağ Avrupa'sında kızlar paralar gibi takas ediliyordu. Paston ailesinin mektupları gibi tarihi kayıtlar, 7 yaşındaki kızların kendilerinden onlarca yaş büyük erkeklerle nişanlandığını, hayatlarının aile hırsı tarafından dikte edildiğini ortaya koyuyor. Zayıfları koruması gereken kilise, çocukluğun çalınmasını haklı çıkarmak için kutsal yazılara atıfta bulunarak bu birlikleri sık sık kutsuyordu. Fransa'da 12 yaşındaki bir düşes bir savaş ağasıyla evlendirildi, çeyizi onun savaşlarını finanse ederken ruhu soldu. İngiltere'de soylu kadınlar direnirlerse iptallerle veya hapsedilmeyle karşı karşıya kalıyorlardı. Siz, Aeliana, birçoğundan birisiniz, hikayeniz bir acı dokusundaki bir iplik. Kronikçi Galli Gerald bu tür gelinler hakkında şöyle yazdı. Gözyaşları imparatorlukların köklerini suladı, hasadı toplayanlar tarafından görülmeden. Sistem bir makineydi, güçlüleri beslemek için güçsüzleri öğütüyordu. Ancak karanlıkta ışık parıltıları buluyorsunuz. Bir mutfak hizmetçisi, Eda, bir gece size sıcak bir ekmek rulosu uzatır, nasırlı eli sizinkine öyle bir nezaketle dokunur ki ağlarsınız.
Köyünden bir melodi mırıldanır ve bir an için yalnız değilsinizdir. Küçük hazineleri, avluya ait bir çakıl taşı, bir ziyafetten bir tüy, saklamaya başlarsınız. Sadece kralın ödülü değil, hala Aeliana olduğunuzu hatırlatmak için. Kaçmayı hayal ediyorsunuz ancak sarayın ötesindeki orman bir gizemdir, kurtlar ve daha kötüsüyle dolu. Her gece uzak bir tanrıya değil, eskiden olduğunuz kıza cesaret için dua ediyorsunuz. O kız, vahşi ve özgür, geri fısıldıyor. Hayatta kal. Kral günlerinizin sahibi olabilir ama ruhunuz sizindir ve o uyanmaya başlıyor. Şimdi 9 yaşındasın Eliana ve saray daha küçük geliyor, duvarları bir ilmik gibi çevrenizi sarıyor. Yaşınız ilerledikçe kralın talepleri ağırlaşıyor. Mahkeme sırasında yanında durmanızda ısrar ediyor, gücünün sessiz bir süsü olarak yüzünüz gözlerinizin altındaki gölgeleri gizlemek için boyalı. Hayalet gibi hareket etmeyi, onun bakışlarından kaçınmayı öğrendiniz ama onun öfkesi yakıt gerektirmeyen bir kıvılcım. Size okumaya zorladığı bir Latince duada tökezlediğinizde sizi bir günlüğüne soğuk bir kule odasına kilitler, rüzgar deliklerden kayıp ruhların korosu gibi ulur. Taş duvarları parmaklarınızla izliyorsunuz. Parmaklıklar olmadan güneşi en son ne zaman gördüğünüzü sayıyorsunuz. Bebeğiniz gitti, çocukça olduğunu söyleyen acımasız bir oda görevlisi tarafından el konuldu. Onsuz kendinizi çözülmüş, korku denizinde sürüklenen bir gemi gibi hissediyorsunuz. Eğer Eliana'nın mücadelesi sizinle rezonansa giriyorsa aşağıya yorum yapın. Yerinde olsanız ne yapardınız? Mahkeme bir suç ortaklığı tiyatrosudur. Oyuncuları krala meydan okumak için çok korkak ya da çok hırslı. Bir zamanlar nazik olan Lady Margaret şimdi sizden kaçınıyor, acınız bulaşıcıymış gibi gözleri kaçıyor. Kralın her hevesini kutsayan piskopos, mihraptaki titreyen çocuğu görmezden gelirken ilahi düzeni vaaz ediyor. Bir ziyafette kral kuzey aksanınızla alay ettiğinde saray mensupları gülüyor, alayları kalbinize bir bıçak gibi saplanıyor. Ziyaretçi bir kont bir keresinde duraklamış, ince bedeninizi görünce kaşlarını çatmış ama hiçbir şey söylememişti. Sessizliği bir toprak vaadiyle satın alınmıştı. Sarayın ihtişamı, mücevherler, ozanlar, kızarmış tavus kuşları, içindeki ahlaki çürümeyi maskeliyor. Siz sadece bir gelin değilsiniz. Siz bir gösterisiniz. Kralın egemenliğinin yaşayan bir kanıtı. Hiç kimse bir çocuğu mal gibi gören bir adamın ilahi hakkını sorgulamaya cesaret edemiyor. Tarih bu tür sessizliklerle dolu.
D. Edward'ın sarayında genç varisler siyasi oyunlarda piyondu, hayatları iltimas karşılığında takas ediliyordu. Kronikçi Ranulph Higden, soylu çocukların kralların heveslerine bağlı olduğunu, gençliklerinin düşüncesizce harcanan bir para birimi olduğunu yazdı. Avrupa genelinde sizin gibi kızlar antlaşmaları mühürlemek için evlendiriliyordu, bedenleri ve gelecekleri canlı hayvan gibi takas ediliyordu. 1328'de 8 yaşındaki bir Fransız prensesi bir dükle evlendi, çeyizi binlerce kişinin ölümüne neden olan bir savaşı finanse etti. Tozlu kroniklerde gömülü bu hikayeler sizinkini yankılıyor. Güçlüler tarihi yazdı ancak güçsüzler yaşadı, acıları kenarlara kazındı. Siz Aeliana o kenarlardan birisiniz, varlığınız sarayın duymayı reddettiği bir fısıltı. Sonra her şeyi değiştiren o gece gelir. Kralın odasına çağrılırsınız. Başarısız bir antlaşma sonrası keyfi kararmıştır. Kolunuzu kavrar, nefesi şaraptan ekşidir ve misafirleri için dans etmenizi ister. Artık onun gözünde bir çocuk değil, eğlendirmek için bir araçsınız. İçinizde bir şeyler kopar. Ozanlar çalarken adım ortasında durursunuz, gözlerinin içine bakarak. "Ben sizin bebeğiniz değilim," dersiniz, sesiniz küçük ama kararlıdır. Oda donar, yüzü buruşur ve elini kaldırır ama siz ürkmezsiniz. İlk kez içinizde Northumbria'dan gelen o kızın vahşi ve kırılmamış bir şekilde kıpırdandığını hissedersiniz. Sizi tekrar kuleye gönderir ama bu kez çaldığınız bir kaşıkla adınızı taşa kazırsınız. Aeliana. Eylem küçük ama sizindir. Kimsenin söndüremeyeceği karanlıktaki bir kıvılcım. Kralın odasındaki meydan okumanız, cildinizde değil, sarayın kırılgan cephesinde bir yara izi bırakır. Kule haftalarca eviniz olur, nemli duvarları tek arkadaşınızdır. Kralın cezası sizi kırmayı amaçlar. Ekmek ve su, ateş yok, ses yok ama başaramaz. Çalınan kaşıkla taşa hikayeler kazırsınız. Tarlalarda koşan, ehlileşmemiş bir kızın hikayelerini. Muhafızlar sessizliğinizin değiştiğini fark eder. Şimdi korku değil, daha sert bir şeydir. Ateşle dövülmüş demir gibi. Saray, cesaret edip karşılık veren küçük kraliçeyi fısıldıyor. Ve alay etseler de bazıları size farklı bakıyor, sanki sizi ilk kez görüyormuş gibi. Lady Margaret bir gece size bir şal verir, gözleri suçluluktan yaşlıdır.
"Dikkatli ol çocuk," diye mırıldanır. Ama siz ihtiyatın ötesindesiniz. Eğer bu meydan okuma hikayesi sizi etkiliyorsa paylaşın, Aeliana'nın cesaretini birlikte onurlandıralım. Son eyleminiz ay ışığı olmayan bir gecede gelir. Kuzeydeki isyan fısıltılarını duymuşsunuzdur. Babanızın müttefikleri kralın tiranlığına karşı toplanıyor. Mutfak hizmetçisi Eda, sarhoş bir muhafızdan çalınan bir anahtarı elinize sıkıştırır. "Koş, küçük hanım," der, sesi titrer. Sarayın gölgeleri arasında kayıp gidersiniz, kalbiniz savaş davulu gibi gümbürder. Duvarların ötesindeki orman simsiyah bir denizdir ama dikenler teninizi yırtarken bile dalarsınız içine. Özgürlük, adını koyamadığınız bir rüyadır ama yine de peşinden koşarsınız. Kralın adamları şafakta sizi yarı aç ve kanlar içinde bulur ama geri sürüklerken ağlamazsınız. Kafesin ötesindeki havayı tattınız ve bu yeterli. Kral sizi uzak bir manastıra sürgün eder. Utancını gömmek için bir yerdir burası. Orada bir kadına dönüşür, diğer kızlara okumayı, hayal kurmayı, adlarını dünyaya kazımayı öğretirsiniz. Kralı bir daha asla görmezsiniz. Ama gölgesi solar, yerini kendi ışığınıza bırakır. Aeliana'nın hikayesi tarihin sayfalarında kaybolmuş sayısız hikayeden biridir. Matthew Paris gibi Ortaçağ kronikleri, krallık hırslarına kurban edilen, imparatorlukları ayakta tutmak için hayatları silinen çocuklardan bahseder. Çocuk nişanlanması uygulaması yüzyıllarca sürmüş, gelenek tarafından onaylanmış sessiz bir şiddetti. Bugün bile yankıları devam ediyor, çocuk evlilikleri dünyanın bazı köşelerinde hala varlığını sürdürüyor. Gücün hala savunmasızları avladığının bir hatırlatıcısı. Tarihçi Barbara Tuchman, "Geçmiş bir aynadır, bize sadece ne olduğunu değil, bir daha asla izin vermememiz gerekenleri de gösterir," diye yazdı. Aeliana'nın cesareti kurgusal olsa da tarihin zulümlerinden sağ çıkanların gerçek direncini yansıtır. İsimleri genellikle unutulsa da ruhları varlığını sürdürür. Aeliana'nın trajedisi tarihin taşıdığı bir yaradır. Sınırsız gücün bedelinin bir hatırlatıcısı. Bugün İngiltere'nin sarayları müzedir, salonları bir zamanlar çocukların ağladığı yerlerde fotoğraf çeken turistlerle dolu. Ama taşlar hatırlar. Aeliana'nınki gibi isimlerin çiziklerini, silinmeyi reddedenlerin fısıltılarını barındırırlar. Bırakın hikayesi kalbinizi harekete geçirsin. Unutulmuşları, hiç seçmedikleri taçların ağırlığını taşıyan çocukları hatırlayın.
Bu hikayeyi sadece Eliana için değil, tarihin gözden kaçırdığı her ruh için paylaşın. Zincirleri şimdi paslanmış olsa da sesleri zaman içinde yankılanıyor, duyulmayı talep ediyor. Ve sessiz meydan okumanla Eliana, o sonsuz koroda kendine bir yer edindin, silinmeyecek bir isim.